Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan. Bugün sizlerle birlikte yine Mobile Legends Bang Bang oynuyoruz ve oyunda en yeni çıkmış olan en yeni karakter Freya'yı oynayacağım ve ana vatanımız ormana doğru bir yolculuğa çıkacağız. Oyuna başlamadan önce sizlere söylemek istediğim bir şey var. Eğer oyunu izledikten sonrasında halen eğer indirmediyseniz ve indirip oynama kararı alırsanız kartlardaki veya açıklamadaki benim linklerimden indirip oynarsanız bana da gerçekten çok büyük destekte bulunmuş olursunuz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Haydi bakalım yardıralım. Evet arkadaşlar, maçımız şu anda başladı. Bu arada oyun hakkında birkaç bilgi vermeye başlamadan önce sizlere söylemek istediğim bir şey var. Bir önceki videodaki performansınız beni gerçekten çok ağır şaşırttı. Sizi şaşırtmamıştır muhtemelen. Sonuçta sizin performansınız o performans. Şunun sesini birazcık kısayım. Ama gerçekten beni çok şaşırttı. 7000'den fazla beğeni nedir ya? 7000'den fazla beğeni nedir arkadaşlar? İnsan mıyız? İnsansak da nasıl insanız yani? Hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni gerçekten çok şaşırttı. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Hepinize yani kaç kere teşekkür etsem bilemedim. Eyvallah. Seriyi ne kadar çok istediğinizi ve devamının ne kadar çok gelmesini istediğinizi belirttiğinizi düşünüyorum ben bu konu hakkında ve bu beğeni muhabbetinde de artık yani bu seriyi desteklemek için devam ederseniz çok mutlu olurum. Abi bu indirme konusunda oyunu halen indirmediyseniz, yüklü değilse oyun sizde ve yüklemeyi düşünüyorsanız kartlarda bulunan, yanındaki kartlarda bulunan, Android'de de var, iOS'ta da var veya kanalın açıklama bölümünde bulunan linklerden indirirseniz, benim linklerimden indirirseniz bana gerçekten büyük destekte bulunmuş olursunuz. Şimdi bu karakterin yeteneklerinden bir bahsedeyim sizlere. Karakter düz vuruş yaptıkça pasifi etrafında toplar dolduruyor. Bu toplar 3'e ulaştığında, bu top sayısı 3'e ulaştığında, bir saniye şuradaki kampa girelim aynı zamanda. Minyonlar hariç şampiyonlara ve canavarlara hasar veriyor abi bu toplar. Ekstradan bedava hasar çıkartıyor yani, öyle söyleyeyim ben size. Onun dışında birinci yeteneği belli bir noktaya zıplıyor ve o noktada dış çemberdeki herkesi iç çemberine topluyor. Herkesi içine topluyor rakipleri yani. İkinci yeteneğimiz sonraki 3 vuruşumuzu güçlendiriyor, saldırı hızı artırıyor ve üçüncü vuruşumuzu sersemleten ve alan hasarı vuran bir hasara çeviriyor. Cidden çok kuvvetli. Ben bu karakteri bir 10-15 kez <laughs> falan oynadım sanırım şu ana kadar. Oynadığım oyunlarda birkaçında orman oynadım. Geri kalanında takımımızda Ruski var bu arada. Birkaçında orman oynadım. Geri kalanında da koridorlarda oynadım. Yani orman oynadığım oyunlarda bayağı bir daha fazla performans fark ettim. Ben buna karşı savaşırım. Bak ultisini de şu anda açtım. Ultisi dehşet bir şey abi. Ultisi gerçekten dehşet bir şey. Bu adamı yakalayamazsam ben çok üzüleceğim bu arada. Umarım yakalayabilirim. Oh!
Ucu ucuna kaçtı bak. Bu karakterin zayıf noktasından da bahsedeceğiz, evet. Az önceki olayda karakterin zayıf noktasıydı. Takip etme kabiliyeti çok zayıf. Char'ın ultisinden bahsetmemiz gerekirse abi, bastığımızda etrafına bir alan hasar veriyor.
Diğer
Ondan sonrasında da bir süre kuvvetli kalıyor. Yani Char güçleniyor, öyle söyleyeyim. Ben buna dalacağım bu arada. Ultiyi açtım da. Kaçıyor oradan bir yerden ya. Aynen kaçtı. Neyse onu salalım o zaman, ne yapıyorsa yapsın. Biz buradan devam edelim. Dalayım mı ona yine? Vallahi dalarım ha. Vallahi dalarım. Üçüncü vuruşu da yaparsam... Minyona yaptım üçüncü vuruşu. Aman diyeyim, aman diyeyim. Çok dikkat etmemiz lazım. Bas babacım bas, can bas, yenilenme bas. O adamı yakalarsam yeniden gömeceğim. Gel bakayım buraya. Of! Abi ne vurdum kafasına ama ya. Kafasına osurdum resmen az önce. Bayağı iyiydi. Az önce bahsettiğim o takip kabiliyetinin zayıflığından dolayı botları hızlı almamız lazım. Yani en azından o şekilde takip etmemiz lazım ki. Bu arada bu karakter ormanı ve aynı zamanda şu yaratıkları çok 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 hızlı ve çok diğer karakterlere oranlayınca kolay kesiyor. Bundan dolayı bu kaplumbağadır, barondur yani lorddur. O tarz şeyleri tek başınıza bol bol alabiliyorsunuz. Yani da ve çok erken seviyelerde alabiliyorsunuz. Dördüncü seviyede kaplumbağa yaptığımı biliyorum ben. Rahat oluyor yani bayağı. Baksana şu saldırı hızı falan çok iyi oluyor ya. Karakter vuramıyor bile ormandaki. Tamam, şimdi bir geri dönelim. Yalnız şuradaki savaşa ben dahil olmak istiyorum. İki kule ortasında saldırı yiyor bizim adam. <laughs> Çok iyiydi. Bu çok iyiydi. Gel buraya yavrum, gel. Gel gel gel. Gel ya. Ya sen bana mı saldırıyorsun? Bana mı saldırıyorsun koçum? Seni yok ederim. Seni parçalarım. Çok güzel ya. Karakter çok kuvvetli. Bayağı kuvvetli. Şu an indirilemiyor. Sonra deneyin. Ne? Ne indirmeye çalışıyor lan bu telefon? Vallahi bak şu telefonu alıp fırlatacağım ha. Gerçekten alıp fırlatacağım. Çok fazla sorun yaşatmaya başladı bu aralar bende. Telefon aşırı yavaşladı. Yani bu yazın telefona Pokemon'u kurduğumdan beri telefon afalladı abi. Neden böyle oldu bilmiyorum. Bataryası söndü, patates oldu. Ondan sonra güncellemeleri yaptıkça telefon yavaşlamaya başladı. Hani bir söylenti vardır ya, yenisini alsınlar diye telefonu yavaşlatıyorlar güncellendirmelerde diye. Ben buna inanmaya başladım. Ben bunun gerçek olduğunu düşünmeye başladım. Çünkü gerçekten ben mesela 2 gün önce telefona güncelleme attım ve 2 gün öncekinden daha yavaş şu anda <laughs> telefon. Öyle söyleyeyim. Yavaşladı. Böyle pıt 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 yavaşlatıyorlar mı? Ne yapıyorlar bilmiyorum ya. Hoşuma gitmiyor yani bu durum gerçekten.
Hani sırf böyle bir saçmalıktan dolayı yeni telefon da alasım pek gelmiyor ama yapacak bir şey yok. Daha da pert olacaksa telefon bir şeyler yapacağım galiba. Selamun aleyküm güzel kardeşim. Nasılsın? İyisin inşallah. Şuna bıts diye kafasına vursaydı keşke değseydi, o iyiydi. Sersemlettik bu arada gördüğünüz üzere ve ultiyi açtım. Selamun aleyküm güzel kardeşim. İyisin inşallah. Allah iyilik versin. Ama minyon vurmasaydın iyiydi. Bir tane vurdu kaçtı. Potumu bozdu. Ara ara bakıyorum ki kamerada bir sıkıntı var mı yok mu diye. Şimdi abi orta koridordan yardıralım. Önümüzde bir rakip yok. Yanımızda minyonlarımız var. Kule ahanda burada. Kule alalım. Rakip gelmezse aynen ultiyi de açtım abi, yapıştırıyorum. Kule alırken çok kuvvetli bu karakter aynı zamanda. Bunun sebebi de W yeteneğinin saldırı hızı kulelerde de yine çalışıyor mantıken. Burada gelen bir rakibimiz var. O yüzden üst koridora doğru yönlüyorum. Adamlar neredeyse diğer taraftan yardırmamız en sağlamı, en temizi olacaktır. Gerçekten en iyi oyun tarzı da bu şekilde oluyor zaten. Seviye 11 olduk bak. Diğer adamlar seviye 9'lar, 10'lar. Yeni 10 oldu bir tanesi. Biz 11'iz abi. 11'i de yaralamışım yani, öyle diyeyim. Oha, tek attı. Yuh. Bayağı ağır tek attı az önce adam ya. Aç abi ultiyi. Aç aç aç. 20 saniyede bir dönmüyor mu? Dönüyor. W'muz hızlı değil mi? Hızlı. Yapıştıracaksın o zaman kulelere birader. Bu kadar basit yani, anlatabiliyor muyum? Mis gibi. Sersemlet şunu da bir. Bir garip bir şeyler oluyor burada. Pıts, yapıştırdım ama. Bizimkiler saldı beni ya. Salmasalar da iyiydi. Abi şuradan şöyle bir zıplama hareketiyle oradan ben kaçarım. Çok güzel. Böyle minik minik hareketler iyi oluyor. Bu arada görüntünün kasmasının sebebi de telefonu bilgisayara bağladığım kablo. Telefon yani direkt olarak garip ya. Gerçekten çok garip. Hayretler içerisindeyim. Saçma sapan işler ya. Yapıştır babacım. Bu arada video önerileri hakkında konuşursak bir önceki videodaki önerilerinizi ben minik bir şekilde listeledim. İstediğiniz şampiyonları veya bu yeni oyun modunu da çok fazla istemişsiniz. Onu da çekebiliriz. İstediğiniz şeyleri yorumlara yazın arkadaşlar. Onları ben yerine getireceğim. Haftada bir bölüm devam ediyor olacağız. Oraya ben gireyim mi ya? Girmeseydik iyiydi oraya ya. Olsun. Yukarıda bu arada kuleleri kalmadı. Bir tek Nexus var. Yukarıdan devam etsek güzel olabilir ya. Evet abi, yolumuza devam ediyoruz. Şimdi rakipler buraya çok yakın. Yakın olmasalar aslında solo baron yapacağım da. Aha, oyunu bitirmeye gidiyorlar lan. Lan alo. Savunun orayı. Savunun oğlum. Savunun, ben de yukarıdan gideyim. İptal et bu yeteneği şimdilik.
Selamünaleyküm. Ben buraya giriyorum abicim. Gelin takım. Beni takip edin lütfen. Yalvarırım beni takip edin. Çok güçlüyüm bak şu anda. Vallahi 2v1 attım.
An enemy has been slain.
Gel gel. Benim yancım nerede? Benim takım arkadaşım ne yapıyor abi? Takım arkadaşım kaykayına binmiş, oradan bir şeyler atıyor. Etrafı suluyor.
Been slain.
Amacın ne güzel kardeşim. Bitiriyoruz oyunu. Bitiriyoruz oyunu. Nexus'a vuruyoruz.
Your ally.
Sonunda bir tane de vuralım. Aa, çok güzel oyun oldu ya. Mükemmel oyun oldu. Harbiden çok güzel oyun oldu. MVP tabii ki de bizim olması lazım. Yani MVP bize vermeyecek de kime verecek birader daha? Kral verdi. MVP değil miyiz lan bu? MVP mi bu değil mi anlamadım. Ama çok temiz oynadık. Baya güzel oynadık ve maçımızın da burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Beğendiyseniz ve keyif aldıysanız ve oyunu indirmeyi düşünüyorsanız dediğim gibi kartlardan veya açıklama linkinde bulunan linklerden benim linklerimden indirerek bana destek olabilirsiniz. Oyun tamamen ücretsiz bir oyun zaten. Yani indirdiğinizde yalnızca kotanızdan gidecek bir 50 MB falan oluyor sanırım. Oyun kaç megabayttı? O, öyle bir şey, 50 MB falan. Yeniden çok teşekkürler. Beğendiyseniz ayrıca videoya da bir tane beğeni ataraktan bunu gösterebilirsiniz. Bir sonraki video haftaya cumartesi günü yine devam ediyor olacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.